Kayıt.
Herkese merhabalar. Denizli Yön Otomotiv Alfa Romeo Bayi'den müşteri ilişkileri sorumlusu Gülizar ben. Bugün müşterilerimiz için müşteri ilişkileri sorumlusu neler yapıyor onları anlatıyor olacağım. Müşteri ilişkileri sorumlusu müşterilerimizden gelen bildirimlere istinaden memnuniyetini sağlamak ve ilişkilerimizi devam ettirmek için buradayız. E, bu sebeple sizlerin bize bildirdiği tüm e, geri bildirimler çok kıymetli ve çok değerli. Bunlar için özellikle çalışıyoruz. E, bu sebeple e, Alfa Romeo markası için de bizlerden beklentilerinizi, e, özellikle bildirmenizi, e, görüşlerinizi iletmenizi istiyoruz. Ayrıca sizlerin de süreçler hakkında şöyle kısaca bilgi de vermek isterim. Servisimize geldikten ve aracınız servisimizden çıktıktan sonraki günlerde ben müşterilerimizi yani sizleri arıyorum. Ee, sizlerin memnuniyetini ölçmek için. Bu noktada da sizin e, yine bildirdiğiniz e, ve istekleriniz bizler için yine kıymetli ve yine o noktada da dikkate alıyor ve çalışıyoruz. E, bu videonun altında da yorumlar kısmında da Alfa Romeo markasından ve bizlerden, müşteri ilişkileri sorumlularından beklentilerinizi e, bildirmenizi istiyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.